Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerin bir bakıma, bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şörenlerin, ayinlerin, yortuların dışında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime Ah uzatma dünya sürgünümü benim Nice olduğum ayaklarımdan değil Ayaklarımdan belli Lambalar eğri Aynalar akrep meleği Zaman çarpılmış atın son hayali Ev miras değil Mirasın hayaleti Ey gönlümün doğurduğu Büyüttüğü Emzirdiği Kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükseltti. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salomen'in, Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşıkarsın, bellisin. Kuşlar uçanın sesini gününü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini, Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini, Ey gönüllerin en yumuşağı, En derini, Sevgili, En sevgili, Ey sevgili, Uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, Saban olumsuz iz bıraktı toprakta, Yıldızlara uzanıp hep seni sordum. Gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Göl kendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep kanlıcada, emirganda. Kandilli'nin kurşuni şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birden bire gelen son baharında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, ey ipekleri yumuşaklık başların, merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm, bir venüs bardağında, köle gibi satıldım, pazarlar pazarında, güneşin sarardığını gördüm, Konstantin duvarında, senin hayallerine yandım düşlerin civarında Gölgen yansıyp yansıyıp duran Bengi su pınarında Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla Sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Sevgili En sevgili Ey sevgili Uzatma dünya sürüyüm beni Ülkemdeki kuşlardan ne haber vardır Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aç celadından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın, sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yalnızsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sen anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili. Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.